Bu forma size kimi hatırlatıyor? Abi kim diyorsun?
Benim için Asensio.
Ben Cristiano Ronaldo diyeceğim. Arda Turan.
Arda Turan.
Kim? Dimitris Pelkas. Trabzonspor golü.
Gustavo var mı? Gustavo.
Gustavo da var da çok hatırlatmadı. Aa, James Rodriguez.
And the excellence to execute it. Few in the world could do that.
Cristiano Ronaldo.
Aynen öyle. Cristiano Ronaldo.
Edin Dzeko.
Dzeko diyorum ben de. Aa, Yani Zinedine Zidane.
Zaten numaradan da geldi. Thierry Henry diyeceğim.
Ben Zidane diyeceğim. <laughs> Hangi sezon abi bu?
19-20.
19-20. O zaman ben Papis Cisse diyeceğim.
Papis ise bence de Fatih Aksoy.
Esquina'yı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.